Evet, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan milyonlarca kişinin merakla beklediği EYT ile ilgili açıklama geldi sevgili izleyiciler. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı öncelikli gündeminde emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili bir çalışmanın bulunmadığını bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamanın ardından bir açıklama da Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'dan geldi. Oktay, emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili emeklilik için gereken şartlardan biri yaştır ve yaş şartı yerine gelmeden emeklilik hakkı kazanılamaz açıklamasında bulundu. Daha önce ise Sayın Bakan'ın EYT ile ilgili de bir düzenleme yapacağız ifadesi vardı. Bu açıklamalardan sonra kamuoyunda nasıl bir tepki olacağı merak ediliyor.
Son günlerde medyada 8 Eylül 1999 tarihinden önceki koşulları yerine getiren herkese emeklilik hakkı sağlanacağı iddiaları yer almıştı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan milyonlarca kişinin merakla beklediği EYT ile ilgili açıklama geldi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı öncelikli gündeminde emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili bir çalışmanın bulunmadığını bildirdi. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada son günlerde kamuoyuna yansıyan haberlere ilişkin bir düzeltme ihtiyacı oluşmuştur. Bakanlığımızın önündeki çalışma takviminde 3600 ek gösterge konusunda kapsam ve maliyet çalışması ile asgari ücret tespiti bulunmakta ve bu iki konuya ilişkin çalışmalar devam etmektedir. Bakanlığımızın öncelikli gündeminde EYT ile ilgili bir çalışma bulunmamaktadır ifadelerine yer verildi. Bakanlıktan yapılan açıklamanın ardından bir açıklamada Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'dan geldi. Oktay, emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili emeklilik için gereken şartlardan biri yaştır ve yaş şartı yerine gelmeden emeklilik hakkı kazanılamaz açıklamasında bulundu. Oktay, açıklamasında emeklilik için yaş, sigortalılık süresi ve prim ödeme gün sayısı şartı vardır ve bu şartların hepsi yerine getirilince emeklilik hakkı kazanılır ifadelerine de yer verdi.